Çocuklar, biz bugün nereye geldik Zeynep? Oyuncak dünyasına geldik değil mi? Aa Zeynep baksana, rengarenk toplar varmış. Hasan Ali sen neye bakıyorsun? Akülü araba mı istiyorsun sen? Tamam, o indirilmez. Tamam, bir bakalım. Bak, cip gibi olan var, Mercedes gibi olan var. Hangisi güzel çocuklar?
Bence bu.
O mu güzel? Tamam, bir gezelim bakalım. Belki daha çok başka bir şey beğeniriz. Anahtarı yok anneciğim. Onu öylesine koymuşlar. O şimdi sürdürülmez, indirilmez. Gelin. Aa Zeynep top oynuyor. <laughs> Gel Zeynep. Hasan Ali bak, burada yeşil motor varmış. Gördün mü anneciğim?
Anne bisiklet.
Bisiklet, aa skuter da varmış ama kırmışlar. Sandalyeler var bak. Aa Zeynep burada bebekler varmış. Bir gelir misin? Ne kadar güzel bebekler var kızım. Bir gelsene Zeynep.
Anne bir tane Barbie bebek alalım mı?
Baksana bir sürü Zeynep, şu ne? Ben bilemedim bunu. Bu ne?
Anne Barbie bebek alalım mı?
Barbie bebek mi? Bir sürü çeşit, karar verebilir miyiz ki?
Evet anne.
Aa Zeynep bak, büyük bebekler de varmış burada.
Bisiklet alacağım, bisiklet.
Bisiklet mi alacaksın?
Almıyorum. Anne şu Barbie bebeği alalım mı?
O ne oluyor? Küçük bebekleri de mi var yanında?
Anne ya ya bizden. Anne alalım mı Barbie bebeği?
Aa burada başka bak mutfak setleri de varmış.
Anne bak ya bisiklet ya şurada.
Tamam.
Anne Barbie bebeği alalım mı?
Zeynep biraz gezelim tamam bak.
Ya şurada.
Aa Zeynep burada bak ne varmış. Oyun hamurları var. Peki başka ne varmış? Aa burada ne güzel süsler varmış. Hasan Ali'ye kocaman ne gördüm? Kamyon gördüm. Bakın.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ya Allah.
Hasan Ali arabaya baksana ne kadar güzel.
Anne alalım. Bisiklet.
Araba güzel mi?
Evet. Anne Barbie alalım mı?
Tamam annem. Şöyle gelin. Aa başka bir şeyler de var mı? Gezelim. Ne oldu Hasan Ali? Niye ağlıyorsun? Aa ama biz önce bakalım, seçelim, ondan sonra istediğinizi alacağız Hasan Ali. Tamam mı? Ağlamak yok.
Oha!
Aa top nereye gitti Zeynep? Getir. Aa burada değişik arabalar varmış Hasan Ali, bak kırmızı. Hasan Ali top oynuyor.
Anne kaykay süreceğim.
<laughs> Kaykay mı? O topu yerine koy kızım.
Kaykay.
Kaykay neredeymiş hani? O kullanılmıyor anneciğim. Onu alırsak kullanabilirsiniz. Beğendin mi sen onu? Aa Zeynep burada küçük bir bebek gördüm.
Anne anne.
Ne kadar küçük. Saçları örgülü.
Anne, anne şunu alabilir miyim?
Aa uçak var Zeynep. Helikopter var burada. Çok güzel, tatlı.
Anne.
Şu bebeğe bakayım hele, yavrusu da mı var yanında?
Anne şunu alsam.
Ne kadar güzel. Zeynep şunu bak, bak bizim. Bir baksana şu güzel mi kızım?
Güzel.
Yavrusu da varmış, gördün mü?
Anne ayağı nerede bunun?
Ayağı içinde kutunun. Hasan Ali motor mu istiyorsun sen de?
Bisiklet mi alalım, mı? Anne bunu alalım mı?
Sevdin mi bunu sen? Tamam. Tamam annem. Şimdi bay bay yapın arkadaşlarınıza.
Bye bye.